Arkadaşlar orijinal yayınlarının iyi sorularından bir tanesi. Burada alfa dereceyi vermiş. Bir de şurada P R uzunluğunu vermiş bize. Yani şuradaki uzunluğu vermiş bir bölü kök üç olarak. Bu mavi çemberde birim çember olduğuna göre alfa açısı kaç derecedir diye soruyor. Şimdi birim çember olduğuna göre arkadaşlar öncelikle yarıçapları bir olduğundan şu uzunluklara bir bir yazıyorum. Ondan sonra N noktasından R noktasından bir tane doğru çekiyorum ki bu çektiğim doğru şuraya H noktası dersek H R doğrusuna dik olmak zorunda. Çünkü bakın burası çap olduğuna göre çapı gören çevre açı var burada. Çapı gören çevre açı doksan derece olduğundan dolayı buradaki açı doksan derece olmak zorunda. Ayrıca şurası orijin olduğundan dolayı burası da doksan derece olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar burada iki tane üçgen var. Bir tanesi O H P üçgeni. O H P üçgenini dışarıya alalım. O H uzunluğu yarıçap olduğundan dolayı burası yarıçap bir olacak arkadaşlar. Buraya da A diyelim. Şimdi ben burada biri A'ya böldüğümde yani bir bölü A dediğim ifade alfanın komşusunu hipotenüse böldüğünden dolayı kosinüs alfaya eşit olmak zorunda. Kosinüs alfa eşittir bir bölü A. Ters çevirirsem A uzunluğunu burada bir bölü kosinüs alfa olarak bulurum. Bunu birazdan kullanacağız arkadaşlar. O yüzden çerçeve içerisine alıyorum. Şimdi geldik N R H dik üçgenine çizelim. N R H dik üçgeninde şu arkadaşlar. Şimdi N R H dik üçgeninin hipotenüsü iki birim olduğundan dolayı burası iki birim. N R H dik üçgeninin arkadaşlar H R uzunluğu şu uzunluğa denk gelir ki biz burayı biraz önce bir bölü kosinüs olarak bulduk. P R uzunluğunu da bana soruda vermiş. Bu bir bölü kosinüsle bir bölü kök üçü topladığımda da H R uzunluğunu bulacağım. Şimdi bunları topluyorum. bir bölü kosinüs alfa artı bir bölü kök üç uzunluğunu payda eşitleyip toplarsam kök üç artı kosinüs bölü kök üç çarpı kosinüs yapar. Neresi? H R uzunluğu. Kök üç artı kosinüs bölü kök üç çarpı kosinüs. Şimdi arkadaşlar N R H dik üçgende alfa gördüğünüz gibi burada. Bu alfanın komşusunu hipotenüse böldüğümde alfanın kosinüsünü almış olurum. Şimdi artık şekilde işimiz kalmadığı için biraz küçültelim. Şöyle şuraya taşıyalım. Alfanın komşusunu hipotenüsüne bölersem arkadaşlar kosinüsün alfasını almış olurum ben. Kosinüs alfa eşittir. Komşusu ne? Kök üç artı kosinüs bölü kök üç kosinüs. Yazıyorum. Kök üç artı kosinüs bölü kök üç çarpı kosinüs. Hipotenüs ne? iki. Şimdi ben burada içler dışlar çarpımı yaparsam iki ile kosinüsü çarptığımda iki kosinüs eşittir. Kök üç artı kosinüs bölü kök üç kosinüs yapıyor. Ki burada da içler dışlar çarpımı yaptığımızda kosinüse bağlı bir tane ikinci derece denklem buluyorsunuz arkadaşlar. iki kök üç kosinüs kare eşittir kök üç artı kosinüs geliyor. Bunları diğer tarafa attığımda da eksi kosinüs eksi kök üç olarak geliyor. Eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırmanız gerekiyor. Burayı arkadaşlar iki kosinüse kök üç kosinüs diye ayırıyorum. Şimdi ortayı vermesi için bu tarafı kök üç bir yapalım. Eksi olacaksa şu eksi olsun, şu artı olsun ki çapraz çarpıp topladığımda ortayı versin. Bakın burası iki kosinüs yapıyor. Burası eksi üç kosinüs yapıyor ve ortayı veriyor çapraz çarpıp topladığımda. Dolayısıyla arkadaşlar bu ikinci derece denklem iki kosinüs eksi kök üç ile kök üç kosinüs artı birin çarpımı olacak. İki çarpımdan biri sıfırsa ya burası sıfır ya burası sıfır. Şimdi burada arkadaşlar eğer sol taraf sıfırsa kosinüs buradan kök üç bölü iki gelir. Sağ taraf sıfırsa buradan eksi bir bölü kök üç gelir. Şimdi burada baktığınızda alfanın aralığı birinci bölge olduğundan dolayı birinci bölgede kosinüs pozitif olduğundan dolayı arkadaşlar şu kısmı alacağım. Bu kısmı eleyeceğim. Kosinüs kök üç bölü iki. Peki birinci bölgede alfanın kosinüsü kök üç bölü iki nasıl çıkar? Alfa otuz derece olursa, yani pi bölü altı derece olursa kosinüs kök üç bölü iki çıkar. Dolayısıyla cevabımız burada Ceyhan olacak. Anlaşılmayan bir yer varsa yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi akşamlar.